Anneler gününüz kutlu olsun. Nasılsınız?
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldin diyorum.
Nice yıllar diliyorum. Sağlıkla, huzurla, hep
İnşallah. Allah uzun ömürler versin inşallah. Verelim.
Şöyle vereyim. Anneler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz tekrar. Afiyet olsun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Şenay Hanım.
Hoş geldiniz.
Ay, çok tatlı annesi. Adı ne? Pınar. Pınar. Oo, maşallah. Evet, baksana. Hoş geldiniz. Anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Hoş geldiniz tekrar. Afiyet olsun. Çok teşekkür olsun. Nice yıllara inşallah. Sağ olun. Biz de sizi kutluyoruz.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Allah uzun ömür versin. Rica ederim. Rica ederim. Olur mu? Ne demek? <laughs> İnşallah.
Anneler gününüz kutlu olsun.
Annelerimiz bizim ilk ve ebedi öğretmenlerimizdir. Onlar bizler için çok değerlidir. Yaşam kaynağıdır. Annelerimiz bizim en değerli varlıklarımızdır. Yine annelerimiz için ne yapsak azdır.
Böyle güzel bir günde şehit yakınlarımızla, gazilerimizle, sevgili şehit anneleriyle bir anneler gününde beraber olmaktan duyduğum mutluluğu özellikle ifade etmek istiyorum. Evet, bugün Anneler Günü. Biz birçok haftayı, günü kutluyoruz. Bunların, bu günlerin özel bir önemi var. Bazen sadece bir gün Anneler Günü olur mu deniyor ama Anneler Günü bir gün değildir, hayat boyudur Anneler Günü. Ama manevi anlam itibariyle bir gün dahi olsa toplumun huzurunda bütün insanların annelerine sevgilerinin, saygılarının nişanesi olarak bu günü kutlamalarının da ayrı bir önemi var. Annelerimizin hem bizim inancımızda hem bizim kültürümüzde, toplumumuzda annelerimizin ayrı bir yeri var. Bizler ne iş yaparsak yapalım, hangi mevkide olursak olalım, bulunduğumuz konumları, başarılarımız varsa bu başarıları annelerimize borçluyuz.
Annelerimiz bizim ilk öğretmenlerimizdir. Hayatı annelerimizde görürüz. Tabii ki eğitim bir süreçtir. Ailede başlar, okulda devam eder, eder pekişir. Ama annenin eğitimi o kadar önemlidir ki, annenin eğitimini, annenin sıcaklığını, annenin şefkatini, annenin hayır duasını yaşımız kaç olursa olsun her zaman ararız, isteriz, ona sığınırız. Cennet anaların ayağının altında diye bir söz. Aslında annelere olan sevginin, saygının, hürmetin ne kadar büyük ve önemli olduğunu ifade ediyor. Şehit annelerimiz. Tabii bir söz var bizde. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Bizler yaşımız kaç olursa olsun annelerimizin daima çocuklarıyızdır. Belki kendimizin çocukları, torunları olabilir ama herkes anasının kuzusudur, annesinin nazarında. Onun için annelerimizin kıymetini bilelim. Annelerimize sevgide, saygıda, hürmette asla kusur etmeyelim. Onların hayır dualarını alalım ki aynı şekilde biz de çocuklarımızdan onları görelim veya isteyelim. Anneleri hayatta olmayanlar belki en fazla üzüldükleri şey annelerinin hayır dualarından uzak kalmasıdır. Bunu tabii annelerini kaybedenler daha fazla anlıyor. Bu bakımdan şehit annelerimiz, onların acıları, yüreklerindeki acıyı hiçbirimiz hissedemeyiz. Ama biz inancımız gereği şehit annelerinin de ne kadar makbul insanlar olduklarının da bilinci içerisindeyiz. Cennet anaların ayağının altındadır dedik ya, işte şehitlik makamı da bizim inancımızda peygamberlikten sonra en yüce makamdır, en yüksek makamdır. Ne oldu o şehit annelerine ki onların evlatları annelerimiz gelmeden biz cennete girmeyiz diyecekler.
Bugün bunun acısını kalplerinde yaşıyorlar ama inancımız gereği yarın ahirette bunun karşılığını kat be kat görecekler şehit anneleri. Ne mutlu onlara. Ben eli öpülesi bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bütün günlerinizin böyle huzurlu, mutlu, neşeli geçmesini temenni ediyorum. Ve şehit anneleriyle, şehit yakınlarıyla, yakınlarıyla, kahraman gazilerimizle böyle güzel ortamlarda birlikte olmaktan, beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti tekrar ifade ediyorum. Hepinizi en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.